Herkese selam. E, mantıyı sevmeyen yoktur herhalde, öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten muhteşem bir e, yaprak mantı oluyor. Biz çok seviyoruz mantıyı. E, oğlum da çok böyle kıymalı yemekler, etli yemekler sevmediği için bugün de böyle işten gelince hemen boş yaptım. E, yaprak mantı olarak yaptım ve gerçekten hem kolay hem de lezzetli. Eğer düşünenler, yapmak isteyenler varsa tam da bu tarif size göre hemen işten gelince ya da canınız e, mantı isteyince, böyle yoğurtlu bir şeyler isteyince ya da misafir gelince çok kolay hazırlayabileceğiniz gerçekten pratik ve hemen ekonomik bir tarif. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığı tuz, yarım kilo un, dört tane beze çıkıyor bu arada. E, iki yemek kaşığı sıvı yağ akıttım ben hamurum e, bekletmediğim için daha çabuk açılsın diye. Tuz, su, un ve bir tane yumurtadan iki yemek kaşığı da sıvı yağımdan oluşan bir hamur elde ettim ve gördüğünüz gibi gerçekten hemen yoğurdum, bezemi yaptım. Hamurum böyle kulak memesi kıvamında yumuşacık oldu. O yüzden hem açması kolay oldu hem de benim için kesmesi daha kolay oldu. Çünkü e, benim gibi rahatsız olup kolları ağrıyan ve ağrısı olanlar için de hemen pratik açmada kolay oluyor yumuşak hamurlar. Ee, çok sert olmasın gerçekten, böyle hem e, mantınız sert olur hem de daha böyle zor açarsınız. Hemen azıcık ben masanın kenarında böyle hiçbir yeri dağıtmadan güzelce yavaşça hazırladım. Kocaman bir tepsi, hatta e, bezemizin bir tanesini de buzluğa böyle tepsiye dizdim yaprak olarak, onu da buzluğa koydum. Daha sonra oğlum isterse dedim ona yapar yediririm. Önce birazcık dondurdum, sonra buzdolabı poşetime aldım ve daha sonra kullanmak için hem böyle pratik oluyor hem de canınız istediğinde elinizin altında oluyor. Kıymalı yapmak isterseniz de aynı e, hamurdan yapabilirsiniz ama onun içine bir tane yumurta daha fazla kırabilirsiniz tutması açısından. O yüzden daha şey oluyor. Şimdi ben bunu taze yapacağım için hemen bir tane yumurta kırdım. Yeterli ve oklavanızı benim gibi küçük kullanmayın. Ben bunu Emre'nin evde yaptığım için orada biraz e, büyük oklava yoktu. Bununla idare ettim. Sadece gözleme oklavası vardı. Olabildiğince ince açmaya çalıştım oklavamın yettiği kadarıyla. Bezim birazcık daha küçük olsaydı daha böyle şey olurdu. Kolay açabilirdim. Oklavanın dışına taşırdım diyebilirim. Çünkü küçük olduğu için. Ama olsun, yine de güzel, çok lezzetli bir e, mantı yedik. Yaprak mantı yedik. Gerçekten güzel oluyor.
Hem pratik hem kolay hem de kendimizi doyurmuş olduk hem de çok ekonomik. Evimizde olan malzemelerimizi kullandım. Kıymaya gerek yok, ete gerek yok. Her zaman et olmuyor evimizde. Ben de o yüzden böyle kolayca yaptım, yedik. Eğer denemek isteyen varsa yapabilir. Gerçekten yorumlarda bana da yazabilir. Güzel olursa siz nasıl yaparsınız ya da hangi mantıları seversiniz? Kıymalı, patatesli. Çok çeşidi var aslında mantılarımızın ama e, çalışan anne ya da işi çok olan, bebeği olanlar için gayet pratik, hemen yarım saatte hallolabilecek bir şey gerçekten. Bakın böyle istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Benim gibi yapmayabilirsiniz de. Bakın videomu hiç kesmediğim için hemen suyumu kaynattım. Bir tarafta tuzunu da attım. Güzelce bunu haşladım ve bu şekilde kestiğim için birazcık unladım ki yapışmasın diye. Ve sonuç muhteşem, süper. Sarımsaklı yoğurt ister sade yoğurtla birlikte ve ben bir taraftan açmaya başladım. Bir taraftan da Emre'ye hazırladım o yesin diye. Koca bir servis tabağı dolusu böyle güzelce bir mantımız var. Herkese şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum ve bir daha videomu izlemek isterseniz bildirimleri açıp kanalıma abone olmak isterseniz de desteklerinizi bekliyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet ve süper mantılarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bu da buzluğum için.